Aşkım, gözüm senden başka kimseyi görür mü ya? Ya kimseye kayar mı? Kimseyi sever mi? Bela serê min, çavê te raperîne qîza xemla min 44 med. Evet arkadaşlar, bugün de karnımızı doyurduk ve 100 liramız abi senin ben. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Elif ile Çim Hocam bunu da görme. Hayır, biz para kabul etmiyoruz. Canım kardeşim çorabın arasına koy. Başlamadı.
Başlatmışım.
Niye ses gelmedi? Var abim, sen bir tarafa dön, sen bir tarafa. Kadın bana bakıyor, olmaz. Bizim gençliğimiz. Ya herkes diyor ki fenomen olduktan sonra ne yapacaksın? Ya valla biz önce bu duyguyu duygu. Ya herkes diyor ki fenomen olduktan sonra ne yapacaksın? Ya valla önce biz bu duyguyu atlatak olmadı, dur. Herkes diyor ki fenomen olduktan sonra ne yapacaksın? Hele önce biz bu duyguyu herkes.